Herkese merhaba. Bu defa masamızda felsefe tarihinin en sarsıcı, en devrimci kitaplarından biri var. Spinoza'nın Etikası. Aslında bu bir kitaptan çok hayatı anlamak ve özgürleşmek için yazılmış bir tür kullanım kılavuzu.
Gelin şöyle bir soruyla başlayalım, bir düşünün. Gün içinde yaşadığınız öfke, kıskançlık, korku gibi duyguların direksiyonunda gerçekten siz mi varsınız? Yoksa bir rüzgara kapılmış gibi o duygular mı sizi sürüklüyor? Spinoza bu sürüklenme hissine, yani duygularımız tarafından kontrol edilme haline çok çarpıcı bir isim veriyor. Evet, insan köleliği. Kulağa ağır geliyor, değil mi? Ama Spinoza'nın kastettiği şey tam olarak bu. Kendi kontrolümüzde olmayan, anlamadığımız güçler tarafından bir o yana bir bu yana savrulup durmamız. Aslında Spinoza bu hisse hiç de yabancı değil. Hatta durumu o kadar iyi anlıyor ki bunu tarif etmek için ta klasik bir ozana gidiyor ve diyor ki doğru olanı, iyi olanı görüyorum, aklım ona yatıyor ama gidip tam tersini yapıyorum. Tanıdık geldi mi? Ama işte kilit nokta tam da burada. Spinoza'ya göre bu durum bizim kaderimiz ya da düzeltilemez bir kusurumuz değil. Bütün bu köleliğin tek bir sebebi var: gerçeği, yani evrenin nasıl işlediğini temelden yanlış anlamamız. Sorun bir bakış açısı sorunu.
Peki bu bakış açısını nasıl düzelteceğiz? Spinoza diyor ki, işe en temelden, en büyük fikirden başlamalıyız. Tanrı fikrini yeniden düşünmeliyiz.
Genellikle aklımızda bir yanda geleneksel görüş vardır. Tanrı'yı dünyadan ayrı, bizler için planları olan, bizi yargılayan bir kral gibi düşünürüz. Ama Spinoza bizi çok daha radikal, çok daha farklı bir yere davet ediyor. Diyor ki, Tanrı dünyadan ayrı değil, Tanrı dünyanın ta kendisidir. Ve bu devrimci fikrini de o meşhur sözüyle özetliyor. Deus sive natura, yani Tanrı ya da doğa. Spinoza için bu ikisi aynı şey. Her şeyi kapsayan o tek, büyük ve zorunlu sistemin iki farklı adı sadece. Bu tek bir fikir, inanın her şeyi değiştiriyor. Eğer Tanrı doğaysa, o zaman evrende sadece tek bir şey, tek bir töz vardır. Olan, biten her şey bu tözün doğasının zorunlu bir sonucudur. Yani tesadüfe yer yok, rastlantı diye bir şey yok. Tıpkı bir matematik denklemindeki gibi her adım bir sonrakini zorunlu kılıyor. Ve en önemlisi, bu sistemin kişisel hedefleri, amaçları ya da birilerini kayırması gibi bir durumu yok. Peki tamam, her şey belirlenmiş bir sistemse bu bizim ne işimize yarayacak? Özgürlük bunun neresinde? İşte tam bu noktada Spinoza'nın bize sunduğu en güçlü araç devreye giriyor: anlamak.
Spinoza'ya göre dünyayı bilmenin iki yolu var. Birincisi, hepimizin genellikle kullandığı yol. Duyularımıza ve hayal gücümüze dayanan, karmakarışık, pasif algılar. Spinoza bunlara yetersiz idealar diyor. Öfke, kıskançlık, korku gibi bütün o bizi esir alan tutkular işte buradan doğuyor. Ama bir de ikinci yol var, akıl yoluyla ulaştığımız, olayların arkasındaki nedenleri net bir şekilde gördüğümüz yeterli idealar. İşte bu, bizi kurban olmaktan çıkarıp hayatımızın direksiyonuna geçmemizi sağlayan anahtar. Gelin bunu somut bir örnekle görelim. Diyelim ki biri size hakaret etti. Şimdi önünüzde iki yol var. Birincisi, kölelik yolu. Bu olayı kişisel algılayıp yetersiz bir ideayla anında öfkeye kapılırsınız. Pasif bir tepki verirsiniz. İkinci yolsa özgürlük yolu. Aklınızı kullanırsınız. Bu insan neden böyle davrandı diye sorarsınız. Onu bu hakarete iten nedenler zincirini anlamaya çalışırsınız. İşte o zaman o kör edici öfke dönüşmeye başlar. Çünkü olayın sizinle kişisel olarak ilgili olmadığını, bir dizi nedenin zorunlu bir sonucu olduğunu görürsünüz.
İşte bu düşünce bizi Spinoza'nın belki de en zorlayıcı ama aynı zamanda en özgürleştirici fikrine, o büyük paradoksuna getiriyor.
Evet, o büyük soru. Eğer her şey zaten önceden belliyse, nedensellik zinciriyle birbirine bağlıysa biz nasıl özgür olabiliriz? Bu bir çelişki değil mi? Spinoza'nın dehası tam da burada ortaya çıkıyor. Diyor ki, özgürlük sandığınız şey değil. Bizim özgür irade dediğimiz, yani başka türlü de yapabilirdim hissi, ona göre sadece olayların arkasındaki nedenleri bilmediğimiz için kapıldığımız bir yanılsama. Gerçek özgürlük bu değil. Gerçek özgürlük, dış etkenlerin rüzgarıyla savrulmak yerine kendi doğanın zorunluluğuna göre hareket etmektir. Ve bunu yapabilmenin tek yolu o doğayı ve evrenin işleyişini anlamaktır. Yani bakın, olay nedensellik zincirini kırmak falan değil. Zaten bu imkansız. Olay o zinciri anlamak. Özgür insan, doğa yasalarına kafa tutan değil, o yasaları herkesten iyi anlayan ve onlarla uyum içinde hareket eden kişidir. Peki, tüm bu anlama çabasının sonunda bizi ne bekliyor? Bu akılcı yaşamın nihai hedefi ne? Spinoza'nın vizyonu burada zirveye ulaşıyor.
Spinoza bu hedefin adını kutluluk olarak koyuyor. Ama bu gelip geçici bir neşe ya da mutluluk anı değil. Bu, Tanrı'nın yani doğanın o sonsuz nedensellik ağı içindeki yerimizi anlamaktan kaynaklanan derin, sarsılmaz, kalıcı bir zihin huzuru ve entelektüel bir sevgi hali.
Ve işte en vurucu noktası, Spinoza der ki, kutluluk erdemin bir ödülü değildir, erdemin ta kendisidir. Yani bu huzurlu duruma ulaşmak için erdemli yaşamıyorsunuz. Erdemli yani akılcı yaşamanın kendisi zaten en büyük ödül.
Şöyle bir toparlayacak olursak, Spinoza'nın bize çizdiği yol haritası bu. Kendimizi olayların kurbanı olarak gördüğümüz sürece acı çekiyoruz. Ama gerçekliğin tek ve belirlenmiş bir bütün, yani Tanrı ya da doğa olduğunu kavradığımızda işler değişiyor. Özgürlük, her şeyin ardındaki zorunlu nedenleri anlamakla mümkün oluyor. Ve bu anlayış bizi kutluluk dediği o derin ve kalıcı sevince ulaştırıyor.
O halde bu müthiş felsefeyi kendi hayatımıza uygulamak için şu soruyla bitirelim. Sizi kontrolü altına alan, sizi esir eden hangi tutkunuz var? Ve bu tutkuyu sadece ve sadece onun gerçek nedenlerini anlamaya çalışarak nasıl dönüştürmeye başlayabilirsiniz? Düşünmeye değer.